Evinizde saklama alanınız mı kısıtlı? Kompakt tasarımlı, yüksek performanslı Goldmaster dokuz yüz watt toz torbası siklon süpürge hem ihtiyacınızdan fazlasını karşılayacak hem de minimal tasarımıyla evinizde fazla alan kaplamayacak. yüzde yüz bakır sargılı motoru sık kullanımda dahi uzun ömürlü performans gösterir. Motorun soft start başlama özelliği ile enerjiyi kademeli çekerek ev sigortanızı ve ürünü ekstra korumaya alır. Uzun süreli kullanımlarda motorun aşırı ısınmasını engelleyen çift emniyet sistemi bulunur. Maksimum hava filtrasyonu için tasarlanan yıkanabilir dörtlü filtre sistemi ve siklon teknolojisiyle tüm tozları alır. HEPA on üç çıkış filtresi süpürgeden çıkan hava akımıyla ortama giren tozları geri bırakmaz. HEPA on üç filtrenin en önemli avantajı sahip olduğu dar aralıklarla en küçük partikülleri dahi filtrelemesidir. HEPA on üç giriş filtresi süpürge içerisinde tozların motora gitmesini engelleyerek motoru korur. Tozların toplama haznesinde kalmasını sağlar. Sünger filtre ise daha büyük tozların filtrelemek için HEPA filtreye eşlik eder. Hazne içerisindeki hava türbününde saç ve tüyleri tutarak ön filtreleme yapar. Tüm filtreler kolaylıkla çıkartılıp yıkanabilir. Filtre temizliği sonrası HEPA filtresini takmadığınız durumlarda emniyet sistemi makineyi çalıştırmaz, size hatalı kullanım için uyarır. Alüminyum teleskopik borusu ekstra hafif olup elinizi yormadan kolay şekilde evinizi temizleme imkanı sağlar. Kademeli olarak teleskopik boru uzunluğu boyunuza göre ayarlanabilir. Esnek borusu süpürme işlemi esnasında çekmelere dayanıklı olup bükülmeler ya da ezilmelerde kırılmaz, tekrar eski formuna döner. iki buçuk litrelik toz haznesini tek hareketle kolayca boşaltabilir, sonrasında hazneyi yıkayabilirsiniz. Geniş hazne sayesinde sürekli hazne temizliği yapmadan defalarca kez süpürme yapabilirsiniz. Ayarlanabilir emiş gücüyle farklı zeminlerde kolay ve etkili süpürme yapabilirsiniz. Sert ve yumuşak zemin için tasarlanan başlığındaki fırçalar zemindeki toz, tüy ve saçları derinlemesine temizlemektedir. Diğer başlıklarsa koltuklarda ya da dar alanlarda en iyi süpürme performansını almanız için tasarlanmıştır. Teleskopik boru üzerinde ek başlıkları muhafaza ederek kullanım ihtiyacınızda hızlıca başlık değişimi yapabilirsiniz. Yine boru üzerinden pratik bir şekilde emiş gücü ayarlaması yapılabilmektedir. Evin her köşesine rahatça ulaşabilmeniz için beş metre kablo boyu ve otomatik kablo sarma özelliğine ek, dikey ya da yatay park pozisyonunda da saklayabilirsiniz. beş yıl garantili Goldmaster Siklon süpürge ile temizlik artık çok pratik.